Evet. Aydın Didim. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa. Nizamcığım içeri doğru geçelim bir. Bir tanıtım yapalım seninle. Evet, Suat abim de içeride. beş yüz metrekare arsa içinde. Abi neydi burası? beş yüz metrekare arsa içinde tek müstakil villa burası.
Evet, burası botanik bahçesi herhalde. <laughs> Gördüğün gibi ne arıyorsan var içerisinde.
Evet, villamız beş yüz metrekare, yüzde yirmi imarlı, yüzde yirmi imarlı, full eşyalı. Isı yalıtımı, ses yalıtımı, iskanı mevcuttur.
Yerden ısıtmalı.
Havuzu görüyorsunuz. Havuzu gayet geniş. Denize yaklaşık bir kilometre var. Mevcut tatil köyüne yaklaşık bir kilometre mesafede. Isı yalıtımlı.
Kendinizi ormanın içerisinde bir villada gibi hissedeceksiniz etrafındaki ağaçlardan.
Evet, evimizin içinde komple eşyalar, beyaz eşya, full eşya, hepsi fiyatımıza dahildir. Villamızın fiyatı otuz milyon T L. Evet, ilk baştan söyleyelim, sonunda beklemiyor bazıları. Evet, villamızın içe doğru geçelim. Kapıda camdan bir giydirme var. Yağmurdan çelik kapı etkilenmesin diye. Evet, villanın içine doğru giriyoruz. Evet, içeri doğru girdik. Bütün binanın içi komple ahşap ve İtalyan doğramasıyla kaplı. Evet, burası giriş katımızdaki e, banyomuz. Evet, görüyorsunuz komple ahşap kaplama. Yani duvar yok. Her yer ahşap kaplama. Bütün eşyalarımız içinde, fiyatı içinde, beyaz eşyası, her şeyi garantili. Her şey Beko. Evet, gördüğünüz gibi mutfağımız gayet geniş.
Şöminemiz, evrak eksiğimiz yok. İskanı, her şey mevcut.
Yerden ısıtmamız mevcut. Alt katta bir yatak odası daha mevcut. Evet, gördüğünüz yerde. Bu alt katta bir ardiye mevcut. Ivır zıvır eşyalar koymak için. Merdivenler komple ceviz ağacı değil mi bu?
Evet. Ahşap kaplama. Herhalde.
Galiba ceviz ağacı, çam ağacı.
İtalyan e, boya.
İtalyan boya. Tavanlar komple led. dört artı bir açık mutfak, full eşyalı. Ahşap merdiven, İtalyan boya, full eşya. Başka ne vardı?
Ebeveyn banyolu bir yatak odası, giyinme odası.
Ebeveyn banyoları var. Yani labirent gibi ev. Her şey var. Evet. Yine eşyalar burada. Nizam şunları görüyorsunuz ne kadar güzelmiş. Bu şekilde. Raylı sistem. Yine burada bir yatak odası.
Ön tarafında küçük bir balkonu var.
Dolaplar gayet geniş. Burada bir balkon var. Burada gösterelim Nizamcığım. Balkon gayet geniş. Kameradaki ledleri görüyorsunuz. Evet. Suat abi orada ebeveyn banyosu var değil mi galiba?
Evet, giyinme odası ve ebeveyn banyosu.
Giyinme odası, ebeveyn banyosu.
Boyu gayet geniş.
Evet. Çift lavabo olması da çok iyi. Rahat, geniş, kullanışlı.
Evet, burada bir banyomuz daha var. Nizamcığım hemen şunu da gösterelim hemen arkanda. Şöyle şurada bir gizli bölümde. Bunda. Evet, full eşyalı. Şöminesi mevcut. Evet, villamızın fiyatı kaç para Suat abi?
otuz milyon T L full eşyalı.
otuz milyon, otuz milyon T L full eşyalı iskanı mevcut. Alıcısına şimdi hayırlı olsun. Herkese iyi günler.